Kırıkkale'de kontrolden çıkan otomobil, park halindeki otomobile çarptı. Çarpışmanın etkisiyle hareket eden park halindeki otomobil de başka bir araca çarparak iş yerinin camından içeri girdi. Bir kişinin yaralandığı kaza anı ise güvenlik kamerasına yansıdı. Kaza, Gündoğdu Mahallesi Kanuni Bulvarı'nda meydana geldi. Mustafa Y.D. idaresindeki 71 AV 897 plakalı otomobil, sürücüsünün kontrolünden çıktı. Yol kenarındaki aydınlatma direğine ve karşı yönden gelen otomobille çarpışmaktan son anda kurtulan otomobil, tadilat halindeki boş dükkanın önünde park halindeki otomobile çarptı. Çarpışmanın şiddetiyle hareket eden park halindeki otomobil de yine park halindeki otomobile ve iş yerinin camına çarparak içeri girdi. Kazada Mustafa Y.D. yaralanırken, kaza anı iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdı.